Şöyle başlayalım. Şunu şöyle alayım biraz. Şöyle bir zincir çektim ve hemen halkamı elime aldım ve başlıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tepeye bir sardım. Buraya dört tane üçlü trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Tepeye yine bir aldım. bir, iki, üç ve dört. dört tane bu tarafa yaptım şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Bir başka halkamı aldım. Tepeme bir sardım. Şöyle bir, iki, üç ve dört tane yine trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bunu çevirdim arkadaşlar bu şekilde. Tam şu ortaya gelen yere şu şekilde kilitledim. bir, iki, üç, dört zincir çektim, çevirdim. Tepeye bir aldım. bir, iki, üç, dört tane trabzan yaptım yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Tepeye bir sardım. bir, iki, üç, dört. Bakın bu şekilde yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şurası için endişelenmeyin. Şimdi ileri doğru anlayacaksınız. Tepeye bir zincir çektik yine. Bir halkamı daha alıyorum.
üç de çıkardım. üç de çıkardım. üç de çıkardım. üç de çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Çevirdim arkadaşlar. Tersine düzüne çok dikkat ediyoruz. Yine şu aşağıda kalan zincirimin yedi zincir ya, tam dördüncüsünün içinden geçiriyoruz. bir, iki, üç, dört zincir daha çekiyoruz. Geri dönüyorum. Tepeye bir sarıyorum. Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Bakın böyle olacak sizinki de. Eğer böyle değilse bir problem vardır. Burası böyle olacak. Şimdi anlatacağım niye öyle olduğunu. Tepeye bir sarıyorum yine. yedi zincirden sonra üçte çıkıyorum. Yine dört tane trabzan yaptım. Üçlü trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir daha. yedi zincir daha çektik. Şurayı geri dönüyor. Bu geri dönüş arkadaşlar. Siz bunu eğer uzatacaksanız istediğiniz uzunlukta bu şekilde ilk sıramız bu şekilde gidecek. Böyle devam edecek. Bu geri dönüşü şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tam ortaya battım, kilitledim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Karşıya atladım. dört zincirden sonra yine dört trabzan, dört zincir, dört zincir, tekrar iki, üç, dört zincir, üç, dört trabzan daha buraya. Burayı en son dolduracağız. Bu, e, bu motif yarım kalacak. Burası tam olacak arkadaşlar. Bakın nasıl güzel oluyor değil mi? Ben çok beğendim arkadaşlar modeli. Hemen çektim sizin için. Çok kolay. Hiçbir şey olmaz buna. Çok da hafif duruyor. Hiç ağırlık yapmıyor. Çünkü çok hafif plastiği. Şöyle şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim ve çevirdim. Tepeye bir sardım. Şu şekilde halkamı yine aldım elime. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört zincir. Çeviriyorum bakın. Tam şu ortadaki yere batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Geri çevirdim. Tepeye bir sardım. bir, iki, üç, dört. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Bu ilk başlangıç ikili olacak. Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört. bir, iki, üç. Evet. dört zincir çektim. Tam şuraya batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum yine. Tepeye bir sarıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört zincir. Buradan şu karşıki yere atlıyorum ve kilitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve çevirdim. Bakın. Modelim ortaya çıkmaya başladı. Şöyle aydınlatalım biraz. Karanlık. dört zincir çektim. Tepeye bir aldım tekrar. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çevirdim. Yine bir halka aldım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Çeviriyorum. Tersine düzüne çok dikkat edin arkadaşlar. Çevirirken yine tam ortasına daldırdım. bir, iki, üç, dört zincir çekip geri dönüyorum. Tepeye bir sarıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört zincir. Yine tam köşeye battık. bir, iki, üç, dört zincir dönüş yaptım. bir, iki, üç ve dört. beş zincir, pardon yedi zincir çekeceğim tekrar. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört zincir. Tam ortaya atladım ve kilitledim. bir, iki, üç, dört zincir. Tepeye bir sardım. Yine yoncamın dördüncü yaprağını yapıyorum.
bir, iki, üç, dört. Yine tam ortalığa atlıyorum. bir, iki, üç, dört. Şöyle göstereyim bir taraftan da. Bakın model nasıl güzel oluyor. Mutlaka yapın arkadaşlar bunu. Her alanda lütfen kullanın. Çok güzel ve çok basit bir model. Şöyle göstereyim yine. Halkalı bir model bu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Şimdi burayı tamamlayacağız. Siz örgünüz bittikten sonra tüm yanını son seferde tamamlayacaksınız. Ben şimdi size göstermek amaçlı bir, iki, üç, dört zincir, yine tam orta kısma batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Şöyle yine buraya bir, iki, üç ve dört trabzanımı yapıp bir